Merhabalar. Bugün grubumuzdaki ikinci maçı Rexam firmasıyla yaptık. Uzun uzun zamandır böyle rahat maç kazanamıyorduk. Bu anlamda hepimiz için iyi bir moral oldu. 7-2 veya 8-2 zannedersem. Bir skorla galip gelmeye başardık. Takımdaki tüm arkadaşlarım çok iyi mücadele ettiler. Hiçbir zaman pozisyon vermediler rakibe. Genelde sahada üstündük. Ve geniş bir kadroyla katılım sağlamıştık ki bu da ekip olarak, takım olarak bu sene daha iyi motive olduğumuzun bir göstergesi. Maçı rahat kazanınca da, iyi oynayınca da bugün çoğu arkadaşım forma şansı buldu. Bu anlamda da bizim için iyi bir motivasyon oldu. Bu galibiyeti ben tüm CMS ailesine armağan ediyorum. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Konserveyi açtık diyerek uçağa binmeyi bekliyoruz diyerek sözü Kaptan Özgür arkadaşıma bırakıyorum.
İyi akşamlar. Biz de uzun zamandır bu Business Cup organizasyonunun içerisinde yer alıyoruz. Her geçen gün daha da fazla tecrübe sahibi olduk bu kupa serüveninde. Her senede üstüne birazcık daha katarak ilerliyoruz. Bu hafta da belki uzun zamandır oynayıp, iyi oynayıp sonucu bulamıyorduk. Ancak bu maçta bunu gol olarak da gösterdik. Bu sevindiriciydi ve tüm bir saat boyunca bu disiplinimizden kopmadık. Bu sevindiriciydi. Her yeni giren arkadaşlar elinden gelen en iyi çabayı gösterdi. Sonuçta zaten bunu açıklıyor. O anlamda ben tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ve umarım bundan sonraki maçlarda da bu performansı devam ettiririz. Teşekkürler.